Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün ee, şey oynuyoruz, Skywars oynuyoruz. Çarşamba günü geliyor o videoda. Evet, Insane mod girdim. Ok buldum, hemen oklayabilirim şu adamı. Evet, en hızlı öldürüş yapmak isterim ama yapamadım. Neyse, sen güç üçsün, güzel. Bayağı okumuz doldu. Şu an durumumuz iyiye benziyor yani. Ee, Solo Skywars geliyor. Umarım videoyu... Şerefsiz. Kim attı lan bana onu? Neyse, biz yana, yana gidelim. Lan dur, oyun takıldı, oyun takıldı ha. Ya, oyun takılmadı, sandalyeyi düzeltiyordum. Hop. Gel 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 gel, korkma. Bu adam bana taktı çünkü başta sinir ettim adamı biraz. Hani okladım falan ya. Neyse, bu adamı alabileceğimizi düşünüyorum. Zırhı sağlam bana göre. Bana olasılıkla diyeyim. Ama tabii ki ok işi bitirir her zaman. Ee, ok önemli bir malzeme. Evet, arkamızdan vuran olmaz umarım. Şöyle atlayalım. Adam kapatmış burayı ve bende hiçbir şey yok ki ya. Üf, kazma üşendim. Kazma falan da yok. Ee, adamda var mı ki? Evet, adam sağ olsun koymuş. Gel kaz beni kovala diye. Adam bayağı kapatmış ya bildiğin. Onun hack'e bak. Hack'i gördünüz mü? Ya hack değil de. Evet, bu adamla dalga geçeceğim ben. Ya hack ya. Ah! Öldürdüm lan. Hack ama cidden hack. Adam açtığım an vurmaya başlıyor. Evet. Hack de olmayabilir ya, bilmiyorum ki. Çanklar böyle az olmasın. Tamam. Ee, koruma bir kask. Ben zırhı takayım. Şunu at, şunu at. Güzel, durumumuz şu an yarıya yarıya sayılabilir. Ee, şu chest aldım mı? Bu ne lan? Lan. Ya pink girdi. Alo. Ses. Ses gidiyor da. Pink girdi ya. Serverden açacak. Evet, DDoS diyorum. Allah Allah. Düzel artık. Pink. Of, attı serverden kesin.
Şu an ne olduğunu anlayamadım. Ping girdi. Bir şeyler oluyor. DDoS diyorum. Of. Var ya, neden olduğunu biliyorum da DDoS'un. Ha, ölmüşüm. altmış beni. Evet, videoya devam edeceğim. <laughs> Ya da odada mı lag oldu ki? Ya of, lag var hala. Heh, tamam, odada lag oldu ya galiba. Bir daha yazalım. Aynen, odada lag oldu. Neyse, o el beleşe gitti maalesef ki. Ee, bir tane adam öldürmüştük. Hile öldürmüştük. Ee, videoda da böylece DDoS nasıl yenilir gördünüz. Evet. Ee, şunu al. Fazla setimiz sağlam olmadı diyeceğim de sağlam ya baya. Ok falan çıktı da alemin. Şimdi çıkmadı. O kötü oldu biraz. Neyse, bu da iyidir yani. Şu suyu şöyle yapalım. Şöyle şöyle. Şunu da şöyle, tamam. Şu büyü masasını da koyalım. Hatta büyü basacağım, canım istedi. Hepsine bir koruma basalım. Tüm setimize basalım korumayı. Sonra da yardıralım yani. Koruma bir. Koruma bir. Koruma bir. Korum, ah be. Kırılmazlık geldi ona. Kılıca bir keskinlik. Evet, istediğim her şey çıktı. Umarım hep böyle gider. Ee, şu bloğu alalım, şöyle gidelim yanlara doğru. Yanımda adam yok mu ya benim? Oha. Adam ne yapmış la buraya? Evet, benim yanımdaki adam almadı mı ya? Aynen ha, benim yanımda adam yokmuş. Ya da var mıydı? Fark etmedim ki. Ama hiçbirini almamış yani. Herhalde yoktu. Neyse, güzel oldu adamın olmaması. Şu büyü masasını koyalım. Kask bir. Su adaptasyonu. Evet. Şunu aldık. Şunu koyalım. Hop, tamam. Evet, bizim buradaki adam yok. Yanadara boşa benziyor. dört kişi kalmış bu arada, güzel. Ya da direkt şuraya mı atlıyorlar ya, anlamadım. Evet, burada alınmamış. Chestler niye alınmadı? Merak sorusu. Bayağı iyi itemler çıktı yani. İyi ki alınmamış. Ee, bir zırhımız yok. Zırh hariç full setiz. İyi ya, iyi ki alınmamış. Bayağı da alınmamış. Oyun eksik başlamış bana kalırsa. Şöyle şunları yaptık. Ee, bir tane ateş direnci, bir tane yenileyici, bir tane su. Tamam. Şu an envanterimiz süper duruyor. Ya da üç ada herkes, Allah Allah, bilmiyorum ki. Burada bir adam var bu arada. Hemen onun yanına gidelim. dört kişi kaldı. O adamı kesmeye çalışalım. Artık kesersek de güzel olacak diyorum. Lan ne oluyor? Üstten kar yağıyor.
Bu oyun garip şeyler oluyor. Çok garip şeyler oluyor. Bayağı garip şeyler oluyor. Anlamadım ne olduğunu. Evet, şöyle bir iksir alalım, zehirleme. Yok, bu sen değil. Şu sen mi? Of, neredesin? Of, iyi oklu ya. Böyle ben de yedim her yere. Kendime de attım. Şu an bir burada adamın. Evet, bendeki güç üç. Güzel. Bu adamı da alsam alırım ya. Adamın canı gitmiyor. Öldüm ya. Of. Adamın canı gitmedi ya. otuz kere vurdum adam bir kere canı gitmedi. Lag'a bak. Bak lag var ya baya. D DoS dedim biraz zaten. Ondan da olabilir. Neyse, bu videoyu da yaklaşık yirmi dakika tutmaya çalışacağım. Skywars eğlenceli. Ah, hemen. Hop. En hızlı kill almam lazım. Hadi. Allah! Ne yaptım lan? Arkaya gidecektim ben ya. Evet, güzel bir düşüş yaptık. Bak ben, ben de ilk başta ok verince hep düşüyorum. Onu fark ettim. Evet. Şu chest'ten alalım. Yanımız dolu, her yer dolu. Evet. Şuradan zırh çıktı. E, zırh çıkınca genellikle hep iyi şeyler çıkıyor. Bakalım. Buradan da güzel şey çıktı. Aşağı inelim. Buradan da güzel şeyler çıkmadı. Fazla çıkmadı buradan. E, Diamond aldık. Güzel, setimiz yine sağlam. E, diğer durumlara göre. Büyü basalım. Ya, yanadalarla aşırı yakınız. Hemen gelebilirler. Belli olmaz yani. E, oha. Çok kötü şeyler geldi be. Bir pantolonla iyi şey geldi. Hop. Evet, düştü. Böyle gelirsen böyle düşersin. Adam birden atladı yani resmen. Neyse. Şöyle yol yapalım. Ee, senden kask. Bende kask var. Pantolon da var. Şu blokları alayım. Ee, aşağı bakalım. Ayakkabı yok bende. Güzel. Kılıçlar aynı ama ben yenisini aldım. Güzel. Şu büyü masasını da şuraya koyacağım. Ayakkabıyı çıkartacağım ve bir level koruma. Güzel. Şu an iyi gidiyor her şey. Umarım bu da bu oyunu kazanırım artık. Şöyle dizdik. Şunu al. Bir de şunu, tamam. Şunu koy. Şunu at. Tamam. Oha, burada alınmamış lan. Keskinlik bir.
Güzel bir item çıkmıyor ama ya, alınmadı hala. Şöyle güzel bir item çıksa güzel olacak cidden de çıkmıyor hiç. Neyse, umarım çıkar ya. Yan adaya doğru ilerleyeceğim. Bak üç tane ada birbirine çok yakın, diğerleri uzak galiba. Chestler bir dakika kırk saniye sonra yenilenecekmiş. İyi. Peki gidelim. Evet, o beni vuramadı, ben onu vurdum. Adam buraya güzel mekan kurmuş açıkçası. Ha, şöyle arkamızda kapatacağım. Riske atamam kendime. Hop. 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 Adamdaki ay e, güç bir galiba. Ya niye böyle yaptım? Dizmiştim ben burayı. Suyu koy. Şu bloğu koy. Şu bloğu. Yemeği koy. Ve zehri koy. Tamam. Oha. Team mi? Hop. Of, atamadım onu. Evet, okumuz bayağı az. Ve diğer adam burada. Ben adamın yanına gitmeye planladım ve gittim yani direkt. Adam yok. Evet, adam da mı ortaya gitti lan, görmedim. Allah Allah, adam gitmiş. Fark etmedim ha hiç. Evet, ikisi burada. Biri ben. Diğer adam şüpheli. O adam nerede? Bence buralarda. Gide. Ben oynamıyorum ya bu oyunu. Yanlış tuşa bastım klavyeden ya. Zıplayacaktım, yanlışlıkla V'ye bastım. Çok kötü fail'ler oluyor. Ya, hep kendim atlıyorum. <laughs> Yani kendim öldüm şu ana kadar hep. Neyse ya, artık yapacak bir şey yok. Ölüyoruz. Eğlencesine oynuyoruz zaten, sorun yok. Şuradan güzel. Senden. Bu arada hemen gideceğim. Adamlara gideceğim. Hiç oyalanmadan. Bir daha öyle deneyeyim. Belki öyle bir şeyler yapabilirim. Evet, şu adam bana aşırı yakın. Hop. Oklama lan. Oklama bak. Oklama. Heh. Gel ben yapayım onu. Heh. Gel gel. Ne yapmaya çalıştın lan? Adamdaki yay, ha, güç bile yokmuş. Şunları atacağım. Keskinlik bir, keskinlik bir, tamam. Şunları at, şunu at, şunu at. Tamam. Hemen ben yine seri rushlayacağım. Hatta direkt ortaya mı gitsem? Ya ben ortaya gitmeyi sevmiyorum ki ya. Evet, şu adamın adasına gitmeyeyim ya da direkt ortaya gideyim ya. Karar veremedim tam. Ama ortaya gitmek daha güzel olacak benim için. İtem dizmiş olacağım. Keşke şurada başlasaydım. Direkt giderdim. O adamlar şanslı adamlar. Bu adam beni fark etmedi mi? Bu adam beni... Şansa bak ya.
Of! A- atamadı. Evet, güzel kestik. Orada düştüm sandım, sövüyordum adama. Hemen şunu yiyeceğim. Oh, koruma zırha bak. Koruma dört geldi ha, süper. Evet, canımız bayağı az gidecek adamlar vurursa bize. Ee, biraz daha chest toplayacağım. Buralarda chest var mı bilmiyorum ki. Nerede olduklarını da bilmiyorum chestlerin. Ama bu üstte vardır diye düşünüyorum. Çünkü boşuna yapmamışlardır. Evet, gördüğünüz gibi var bir tane. Bayağı gapple çıktı yalnız ha. Evet, şu gereksiz itemleri buraya atabilirim. Yalnız bu kadar az mıydı ya chest? Cidden bu kadar az olamaz bence. Ama maalesef ki bu kadar azmış. Onu öğrendim. Merdiven sesi çıktı. Allah Allah, yanlış duydum herhalde. Neyse. Ee, craft edilecek bir şey yok. Burada da demin adam ismi görmüştüm. Kim bilir nereye gitti o adam. Ee, şu an ortada kalmam benim çok iyi olacak. Chestler yenilenecek şimdi. Hatta şöyle en üste çıkayım. Orada durayım. Oradan güzel şeyler çıkacağına inanıyorum. Yalnız ortada bu kadar az chest yoktur bence ya. Harbiden. Evet. Videoda on dört dakika olmuş. Güzel. Videoyu da beğenirseniz sevinirim şimdiden. Bu chest yenilensin. otuz saniye var. otuz saniyede hiçbir yere ayrılmayalım. Boşuna. Şunu at. Evet, yirmi saniye. Ee, bu arada seriler umarım güzel gidiyordur. Her gün iki video devam ediyor. Hafta sonu sadece bir video. O da hafta sonu indirimi. Neyse <laughs> ne alaka bilmiyorum. Ee, hafta sonu özel bilmiyorum. Öyle bir şey ya. on, dokuz, sekiz, yedi. Adam düştü ha yanımdan. Ya da chestler yenilenecek diye mi geldik? What the fuck, kaskı, kaska bak. Az benim koyduğum itemler duruyor hala. Kask, pardon. Şu kaskı at, şunu at. Koruma dört kask geldi. Umarım bu oyunu kazanacağım kendim atlamazsam. Evet, bu adam ölecek. Adam güzel vurdu. Hiç yapılayacağım ya, umurumda değil. Evet, adam anne canı bile gitmiyor adam bana vurunca. Ama bu adam sağlam oynuyor. Bayağı sağlam oynuyor. Taktik oynamaya çalıştı. Ama yapamadı maalesef. Öldü. Evet. Güzel, hemen bir tane yapılayacağım. Riske atamam. Güç dört mü? Oha. Güç dörtte bile bu kadar az canım gittiyse var ya.
Şu an bir adamın beni arkalamasından korkuyorum sadece. Yalnız oha, bu kadar ok mu olur lan? Kask koruma dört, benimki de koruma dört. Tamam, durumumuz bayağı iyi. Eğer aşağı düşmezsem oyun kesin bizden. Ee, şu gereksiz itemleri ne yapayım ki? Bayağı gereksiz item var. Neyse, üste çıkayım ben yine. Ee, chestlerin yenilenmesini bekleyeceğim yeniden. Güzel, ilk defa bir oyun uzun sürdü ve sağlam sürdü yani. Şu chest'teki itemleri alayım mı ki? Belki daha iyi olur yani alırsam. Ee, şunu, şunları atalım. Bayağı itemimiz var ya. Aşırı fazla. Ee, şunu at. Şu yumurtalar kalsın. Hemen orayı pat... Ha, şeyle mi patlatılıyor? Orayı patlatamayacağız o zaman. Chest'tekileri de alayım da atayım. Belki ondan yani dolmadı chest ama alakası yok diye düşünüyorum. Ya bilmiyorum ne olur. Evet, yenilendi. Ka Oha. Örnek üç x üç. Bilmiyorum, bir şeyler olacak yine. Evet. Niye ben bu kadar bilmiyorum dedim ya. Durduk yere bilmiyorum diyorum. Evet. E, şu ortadaki chestleri de alalım. Oha, koruma dört zırh. Bendeki de öyleymiş. Koruma dört ta kask. Koruma dört. Evet, bundan sonra Dragon gelecek. Ve adamlar nerede? Şu an göremiyorum hiçbir adam. Bence bunlar ne yapıyor ya? Allah Allah. Ha, iki kişi kalmışız. Üç kişi kesmişim. Diğer adam kayıp. Oyun başından beri kayıp. Adam gördüğüm an Ender Pearl fırlatacağım. Eğer görebilirsem tabii ki. Oh, aşağı düştüm sandım. Şöyle bir gideyim. Burada bir tane orta var lan. Aa, adam burada bak. Adamın canı çok az. Adam kendine atladı, evet. Oyunu güzel kazandık. otuz sekiz tane yapılı full set. Hepsi koruma dört. Güzel, bayağı sağlam oyun oldu. Hemen bir el daha gireceğim bundan sonra. Sonra da videoyu bitireceğim. Şöyle gidelim. So, yine Insane, ben Insane seviyorum. Bir tek Insane'de zevk alıyorum. Güzel. Orada ben or iki tane ortanın olduğunu bilmiyordum. Adam kendi base'inde shift bastı falan sandım. İyi ki gitmişim yani oraya. Güzel oldu yani gitmem. Şuradan bir kılıç. Ee, şur başka iki tane açtık. Bir tane. Nerede lan? Ha, şuradaymış. Yo, bunu açtık, biz şunu açmadık. Ee, bu el sağlam itemler çıkmadı. Bu arada rushlayarak kazanıyoruz galiba. Onu öğrendim.
Daha demin drop girdi. Bu map'te var ya, ortada drop giriyor buralarda. Geçen canlıda oynarken böyle olmuştu. Bu blok ne ya böyle? Evet, buralarda drop giriyor. Neyse hemen ortaya ilk giden biziz. E, o değiliz. Oh gel. Gel. Hack'e bak. Hack'e bak, gördünüz mü? Yine hack, yine hack, yine hack. Evet, ben videoyu burada bitiriyorum. Ee, güzel bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere. Hack herif. Evet, diğer videolarda görüşmek üzere. Hoş. Oha, bir şey demiyorum. <laughs> Evet, hoşça kalın ve bay bay.